Bağ bahçeye zarar veriyor mu?
Ha vallahi çok veriyor. Biz bahçemize ekmişiz, hepsini kirletmişler, burası gibi. Bu beton gibi olmuş yani hepsi.
Yiyorlar.
Ha vallahi yiyorlar.
Valla çekirgeler bütün köyü istila etmiş durumda. Herkes malumunuz bu durumda rahatsızlar. Neredeyse insanların ev hayatına da girmişler. Yani nasıl bir çareyle bunları köyden temizleyeceğiz artık. Herkes bir çare düşünüyor.
Ne yapıyorsunuz mesela? Çıkarmak için evden?
Valla şu an herhangi bir müdahale yapılmamış kimse. Kimse ne yapacağını bilmiyor yani.
Süpürüyorsunuz değil mi?
Her yere girirler yani. Bildiğiniz her yere girirler.
Peki yetkililere müracaat ettiniz mi?
Yok, şu an herhangi bir müracaatta bulunmamış kimse.
Peki zarar var mı ekip bahçelerinizde?
Evet, bayağı bir zarar veriyorlar. Örneğin bahçelerde girip yemleri, bitkileri onlarla zaten beslenirler. Bütün her şeyi yiyirler.
Ne yapıyorsunuz?
Valla sürekli süpürüyoruz.
Evet.
Bir de çok şeyler, <laughs> cimriler gibi bir sürü süpürüyoruz, gitmiyorlar. Bulamadım.
Peki evin içine giriyorlar mı?
He, giriyorlar.
Korkuyor musunuz peki?
Evet, çocuklarımız korkuyor. Biz de korkuyoruz.
İlacın bir yararı yok ki. Çünkü buraya atıyorsun, bu ölüyor ama akşama kadar zaten çekip geliyor.
Nereden geliyor?
Yok, bu derede var yok ama bu tarafta gelmiş hani.
Ta Herin tarafından
Herin tarafından gelmiş.
Herin neredir?
Herin öbür tarafı Yani.
öbür tarafı, dağın arkasında. Yani Çatak tarafından kaydı.
Çatak'ta.
Yok. Türkçe bilmiyorum. Birkaç kelime.
Anlatayım.